Muzaffer Sönmez kardeşimden gelen Züber Palla için çekilişi başlatıyorum.
Evet, ben şu an yayındayım.
Muzaffer Sönmez'den gelen çekilişi, kurşun için çekiliş yapıyorum. 174 numaralı bilete çıkar bir paket kurşun. Hemen beyler, Muzaffer'den gelen yine ikinci kutu kurşunu veriyorum arkadaşlar. 66 numaralı bilete çıkar.
Kim o? Ha.
Sen de avcılık da yok. Sana hiç vermiyorum o zaman. Evet beyler. Aydın Akgün'den gelen bir paket kurşun için çekiliş yapıyorum. 006'ya çıkar bu kurşun. Bak çıktı bak işte bu.
Kim? İsmail mi?
Evet kıymetli dostlar. Bir adet avcı bıçağı. Tavşan keser. Deveyi kapıyor. Ama tavşan keser. Evet. Bir adet avcı bıçağı. Mehmet Yıldız'dan Tevşik'le ünlü cambazları. Mehmet bıçağından hepsi senden.
Ya 5 tane var.
Büyükler de var.
128 numaralı bilete çıkar bir adet bıçak.
Kim o?
Buyurun Mehmet. Tavşan bıçağı. Tavşan avcısı da gitti valla.
Valla tavşan kesmez bu.
Abo. Yine Mehmet Yıldız'dan. Yıldız Hayvancılık'tan. Samuray bıçağı. Bir adet. Asıl abi.
91.
91'e çıkar bıçak.
Kim?
Ama bir dakika. Oğlum abin baban var mı burada? Abim var. Yok. Tamam. Delici ve kesici aletler küçüklere verilmez. Yine Mehmet Yıldız, Yıldız Hayvancılık'tan. Kader Ramazan kasaturası. 73 numaralı bilete çıkar.
Ah.
Buyurun. Dikkat edelim, kesmeyelim elimizi ayağımızı. Abi gibi.
Hayatı başına yine açar.
Aldık. Aldık. Ha, işte tamam. Abi bir adet Demirci Spor Kulübümüzün kıymetli atkısı. Bir adet atkı Demirci Spor Kulüp Başkanımıza buradan ayrıyetten teşekkür ederim. Abdullah Demirkol Başkan'a. 76 numaralı bilete çıkar atkı. Çok alana çok çıkıyor. İnşallah. Yine bir adet Demirci Spor Kulübü atkısı.
87 numaralı bilete çıkar.
Aha.
Aferin abi.
Sen kaybolma buraya işte. Otur bir orada.
Bir adet saç sakal tıraşı.
Otur.
Parasını alma gibi bir ihtimaliniz yok. Kel bile olsa gideceksin tıraş olacak.
<laughs>
158 numaralı bilete çıkar saç sakal tıraş. 158 numaralı. İyi.
Bayram biz oğlum tıraş yok Ege.
Yine bir adet. Tamam mıyız abi? 158'e.
Orada da var.
İki tane olamaz. O geçen dedi o bu sefer öyle bir şey yok. Yine Samet Berber Salonu'nda. Eski yıkılan sinemanın karşısında. Saç sakal tıraşı.
23.
23 numaralı bilete saç sakal. Sende sakal yok, saç tıraşı olacak.
Saçları kestirirsin sen de.
Saçları kestirsin.
Abi takviyeli Hüseyin'in olan Ali Rıza Arpacı'nın oto yıkama dükkanından bir adet iç dış bu kağıtla gidecek, arabasının içini dışını yıkattıracak. 58 numaralı bilete çıkar.
Tamam, çamurlu yer hava git geri.
Abi kağıt. Bir adet tek kurşun. Bir adet tek kurşun.
Özkan Akgün'den.
Özkan Akgün'den, ha, Kerpişik mahallemizden, Özkan Akgün kardeşimizden. 049 numaralı bilete çıkan kurşun.
<laughs>
Kimin, kendine mi başkasına mı?
Tamam.
Bir daha ver verem istersen ya. Ben sana veririm kurşunu. Tekrar veriyoruz.
Kerem'in oraya gidersin de vurursun lan.
Hüseyin kardeşimiz tekrar bağışla dedi, bir daha çekiliş dedi. 43 numaralı bilete çıktı bu da.
Aha.
Yalnız kurta çıktı bu sefer. Abi şimdi Sadık Hocam canlı yayın yapamıyoruz değil mi biz, biliyorsun.
Yapamıyoruz ya.
Şimdi iki çekiliş daha yapıyoruz, mola veriyoruz.
Tamam.
Onu da açıklayacağım.
Çay molası. Çaylar.
İyi olur hem kısa kes.
Bir adet Yıldız Hayvancılık, Mehmet Yıldız'dan 10 numara bir almış çatısı. Geliyor. 011 numaralı bilete çıkar bu.
Arkada bak, arkada Ramazan.
Sana mı çıktı? Hayırlı uğurlu olsun. Kapat oğlum ben gidelim. Demirci Spor Kulübümüzün güzel atkılarından bir adet. Bu atkılar çok güzel ya. Keşke bana da çıksa.
Ertuğrul mu?
157 numaralı bilete çıkar atkı. Bir daha. Harun kardeşimize çıktı atkı. Bir daha dedi. Teşekkür ederiz. Harun Bey sağ olun. Yine aynı Harun'un atkısını, Demirspor atkısı 132 numaralı bilete çıkar atkı.
Ramazan Kızılkaya.
Ramazan'a mı çıktı? Ha o işe gitti değil mi? Sana bırakacaktı. Çok güzel. Hayırlı uğurlu olsun. Bir adet bileklik. Bu ilk çekilişimizden içerilerde kalmış. Kayseri'den Mahmutoğlu Av'ın bize göndermiş oldukları içindeydi. Hemen bunu da yayınlıyorum. Hocam mola veriyor.
Tamam.
Bir adet bileklik. Gençlerden birine. Ha, 003. Büyük ihtimal Afyon'da.
Aha. Kim o?
Afyon Fatih Bilgin o bileti aklındaydı zaten.
Evet.
Afyon'da uzman çavuş ama bizim uzman çavuş bunu almaz ki ya.
<laughs>
Bilekli almaz o. Döndürüyorum bir daha. Onun adına inisiyatif kullanıyorum, döndürüyorum. Kardeşimiz.
Ne bu bilgilerle böyle ya?
Ha, bilginler bereket versin. Yine bileklik.
Demek ki çok alacak.
039 numaralı bilete çıkar bileklik. Kime çıktı? Bizden birine çıkarsa sana vereceğim çocuklar.
Kime?
Yakala.
Gel gel Yasin.
Bitti mi Ramazan?
Mola.
Tamam.